Bence e, en ilginç tarihteki Mossad operasyonlarının, daha doğrusu istihbarat operasyonlarından biri olan Stuxnet e, virüsü ortaya çıkıyor. Nükleer üs var. Natanz ve e, Fordow dedik. Şimdi bu üslerin çevresinde e, işte bu şehirde e, ve Tahran'ın yakınlarında ajanlar internet kafelere flash disk yardımıyla bir virüs dağıtıyorlar. Yani bilgisayarlara geliyorlar, flash diski takıyorlar, işte basit bir şey yapıyormuş gibi görünüp flash diski çıkarıp gidiyor. Fakat e, bu virüslerin bir özelliği var. Bulaştıkları bilgisayarda hiçbir şekilde görünmüyorlar. Kimse bilmiyor bunların neye benzediğini, nasıl bir şey olduğunu.
Hmm.
Hani bir virüs bilgisayarınıza girdiğinizde bir ağırlaşma olur, bir, bir takım bunların hiçbiri yok.
Hı hı.
E, fakat siz e, başka bir vatandaş olarak gidip o bilgisayara kendi flash diskinizi taktığınızda o virüs ona bulaşıyor.
Ona spread yapıyor, bulaşıyor.
Oradan çıkarıyorsunuz, kendi bilgisayarınıza takıyorsunuz, ona atlıyor. Oradan çıkarıyorsunuz, başka bir bilgisayara takıyorsunuz, oradan ona atlıyor. Ve bu şekilde e, nükleer merkezlerin yakınlarındaki internet kafelerden e, bölgenin büyük bir kısmına yayılan bir virüs söz konusu. O bilgisayardan o bilgisayara, o flash diskten bu flash diske yayılıyor. Ve sonunda e, nükleer projelerde çalışan fizikçilerin, mühendislerin flash disklerine atlıyor.
Bilgisayar.
O flash disklerden biri e, bu merkezlerdeki araçlardan birine takılıyor, bilgisayarlardan birine takılıyor ve virüs aslında e, sadece kendi hedefine odaklı. Kendi hedefini görene kadar hiçbir bilgisayara zarar vermiyor. Ve bulması gerektiği şeyi bulduğu anda ise o bilgisayarı imha ediyor. Ve İran'ın e, o zamanki nükleer çalışması inanılmaz bir şekilde bir sekteye uğruyor.
Nükleer çalışmalarına.